Yok abi.
Ali.
Bak, bak telefonu çekeceğim.
Ali ne yiyorsun kardeşim? Afiyet olsun Ali'ciğim. Ne yiyorsun kardeşim?
Ulan ne?
Poğaça aldım ben.
Ali kalbimi kırıyorsun.
Ne ettiler?
Kalbimi kırdığın
Aa, bir de
Derdinin ayını dedin ne de şuradan.
farkında mısın? Ali kızıyorsun bana.
Ne şuradan?
Ali küserim bak.
Lahana
ama bir de
Küs,
sandalyeyi sağdanındın.
racon, racon kes.
küserim bir daha sana yeken meken vermem Ali.
Yerine.
Vermeyeyim mi?
He?
Bir de racon, bir de racon kesiyor.
İstiyorsun geliyorsun ama. He bir de racon kesiyor kral değil mi?
Bir de, bir de racon kes.
Ayıp olmuyor mu Ali kardeşine karşı?
Ali bir de racon.
Öyle mi Ali?
Hadi Ali bir cara ver herif kuruduk.
Ali!
Yok diyen yok öyle.
Oğlum demin vardı bunlar içti gitti. Bir tane ver kuruduk abi.
Ver gebene bir sigara bayınla Ali.
Ver la.
Kardeşine ne alacaksın Ali?
Oğlum kardeşine ver.
Hangi dedene?
Kaç tane kardeşin var senin?
Filme mi çekiyorsun bu yavruyu?
Bir tane.
E kim? Kim Ali?
Ne sesini?
<laughs> Ali.
Haydar abi gel çay içelim.
<laughs> Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
Aha, Haydar şeyle sohbet ediyor desene.
Ali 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 reklama çekiyor.
Ali Baba'yla merhaba sohbet ediyor. Reklam yok. Ali.
Görüşürüz.
Ali. Ali.
Ali Ali
Kime diyorum lan? Bak hele bak.
videoya mı çekiyorsun böyle? Zaten üç zaten üç aylık ömrüm kalmış oğlum, buna bir çek işte.
Kardeşine ne alıyorsun? Senin mi?
Doktor dedi bunu.
Yemin et. Doğru söyle la.
Ya beni karıştırma oraya dedim.
Ben seni karıştırmıyorum.
<laughs> Ben hazır
Öyle mi dedi Ali?
Yok.
değilim şimdi. Ha.
Öyle diyor. Üç aylık ömrü kalmış diyor.
Ya, şey, doktor Çorum'da Çorum da öyle demiş ya.
Ali senin bugün keyfin yok herhalde. Sahi mi diyor?
Üç ay Ali lapolara bakmış. Ali'nin demiş üç aylık laporu kalmış.
Ali gidiyorum ben. Ali gidiyorum ben.
Ne ne?
Ördeğin bol olsun o zaman.
Kanına dendene seni
<laughs>
Hadi. Hadi iyi, <laughs> iyi
edecekler dediler iteyine.
Ya, iki, iki bin altıda iki bin altıda da çekilmişsin yani.
ördekler Ali. İyi ördek. İyi ördekler Ali.